Evet arkadaşlar, bu videoda arka cam e, Passat B yedilerde arka cam düğmesi değiştirmeyi anlatacağım. E, benim düğmem e, aşağı indirmiyor. E, bir de bir kademesi bozulmuş, ondan dolayı değiştireceğim. İnternette de bunun hakkında video bulamadım. Dedim ben çekip atayım bari, birinin işine yarar. E, ilk öncelikle şu an videoyu bir duraklatayım. Evet, şimdi ben e, yerinden biraz çıkarttım. Telefonu duraklatmak zorunda kaldım. Yani tek başıma hem çekim hem şey olmadığı için. Şöyle şu şu bölgeden, şu alt alt alt, alt bölmeden bakın burada tırnaklar var. Görüyorsunuz. Buraya ince şunun gibi bir kemik aldım ben internetten. Trim sökmek için. Trim sökme aparatları bunlar. Bunlarla mesela şuradan aradan böyle yukarıya doğru şöyle şu şekilde yukarıya yukarıya doğru buradan e, yaparaktan şöyle yukarıya doğru e, ittirerekten çıkıyor bu. Bakın tırnakları da şurada. Hani buraya da mesela ince bir şey sok, buradan da çekebilirsiniz yani. Yani tırnak şekli bu şekilde. Göstereyim. İki tarafta da bakın şurada tırnakları var. Şekli bu şekil. Evet. E, soketi de çıkarmak için şuraya ince bir tornavida sokuyoruz şuradaki deliğe. Bakın. Şurada parmağımla gösterdiğim deliğe ince bir tornavida sokup o tırnağı kurtarıp ondan sonra itiyoruz. Ben tırnağı kurtarttım. Bakın o deliğe ince bir tornavida sokup tırnağı kurtarttım. Şu an çektiğimde gelecek. Evet. Şu an ben soketi çıkardım. Evet. Yani bu şekilde bir vidası falan yok yani, bilginiz olsun. Şu an ben bu iç düğmeyi değiştireceğim. Ee, onun için de bakın şu içlerde yine ince bir to- düz tornavidayla şurada. Bakın şurada. Bir dakika. Şurada. Bak. Şu şurası ve şurası. Şuradaki tırnakları içe doğru ittirerekten bu düğmeyi de dışa doğru çekerekten bu düğmeyi çıkartacağız arkadaşlar. Evet. Şu an yine durduracağım. Bakın dediğim tırnakları iki taraflı ben e, hem hem buradan hem buradan böyle ince bir tornavida işte e, bir de şu şeyden sok, kenarlarına sokaraktan e, şöyle çekerek çıkardım. Bakın. Bakın şu tırnaklar şu deliklere giriyor. Deminki gösterdiğim var ya. Şu delik ve şu, şu delik. Yani öbür taraf da aynı şekilde. Evet, oraya giren yerler de şurası zaten. Şuralar. Buraları içeriye yaparaktan e, düğmemizi değiştiriyoruz. Benim düğme biraz hem kırılmış.
Tırnağı yani iyi değil. Şu an yeni aldığımda G V E marka. Orijinal şekilde bir düğme bakalım. Evet, yerine takma şekli de e, yine şeyine göre şöyle. Evet. Evet, şekline göre yine böyle yerine yapıp evet iteceğiz. Biraz tek böyle zor oluyor. Evet, şu an taktım, bakın şekil böyle. Söktüğümüz şekilde tekrar takacağız yani bunu. Evet. Evet arkadaşlar, bunun böyle yani tek zor oluyor da. Evet, şu an şık diye oturacak, bak oturdu yerine. Öbür tarafı da bakın. Evet. Sesi duydunuz arkadaşlar. Tırnağı görüyorsunuz şuradan, bakın tırnak çıktı. Bu yerine oturmuş demek. Burası da aynı şekilde. Evet. Şu an düğmemiz yerine oturdu. Evet, şimdi yerine takıp çalıştırmasına bakacağız. Evet, düğmemizi değiştirdik. Bakın. Ee, denemesini yapıyorum. Şimdi birinci kademe. Bakın. Şöyle bir kere bastım böyle yavaş iniyor. Şu ikinci kademesi. Böyle. Kaldırırken de yine böyle. Bu birinci. İki kere yukarı doğru gittiğimde bu ikinci kademesi. Bu şekilde düğmemizi değiştirmiş oluyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu değiştirdik. Yerine oturtuyoruz bakın. Bu şekilde. Aynı. Şu tırnaklarına dikkat ederekten. Evet, arka. Evet. Bir saniye, tekrardan şöyle bastıracağız biraz.
Tekerle yine zor oluyor. Bir saniye durduralım. Oturturken hem e, başta arkayı şöyle bir oturturun arkadaşlar bak. Arkayı oturturun, ondan sonra önü yapacağız. Evet, öyle oluyor. Arkayı oturturup önü burayı oturturup arkaya doğru, ondan sonra önü bakın tak diye yerine geçti. Evet. Ee, diğer ta- ön taraf, ön düğme ve yan e, yolcu düğmesi, bunların değişimi hep bu şekilde oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah birinin işine yaramıştır. Kanala abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler dilerim.